Özlem Küçükbaş Grubu Yemleri. Özlem Selenay Grubu Kuzu ve Oğlak Büyütme Yemleri. Kuzu ve oğlakların doğumdan sonraki ilk dört aylık dönemlerinde beslenmeleri için özel hazırlanmış dengeli yemler olup, erken sütten kesim programlarında başarıyla kullanılır. Özlem Tamay, besiye alınan topluların ve beş aydan büyük damızlık kuzuların beslenmesinde kullanılmak üzere özel olarak hazırlanmış bir toplu besi yemidir. Kasaplık hayvanların hızlı bir şekilde semirtilip kesime gönderilmesinde başarıyla kullanılır. Kondisyonu düşük damızlık koyunların kondisyonlarını yükseltmek amacıyla da kullanılabilir. Özlem Torkay on sekiz, koyun ve keçilerin emzirme, sağmal, koç katım ve kuru dönemlerinde kullanılır. Özlem Torkay yirmi bir, yüksek süt verimli keçi ve koyunların emzirme, sağmal ve aşım dönemlerindeki gereksinimleri göz önüne alınarak özenle hazırlanmış bir yem olup, keçi ve koyunların bu belirlenen dönemlerinde kullanılır. ÖzlemYem. Dengeli ve ekonomik besleme.